Herkese merhaba. Bir Ekonominin Rotası programına daha hoş geldiniz. Merhaba Özlem.
Merhaba Kerem.
<laughs> Yine yeniden evet <laughs> müthiş yoğun bir hafta sonu geçirdik.
Yoğun bir hafta değil mi? <laughs>
Dolayısıyla biz bugün yayını aslında 21 Ağustos Pazartesi günü çektiğimizi tekrar bir aslında not düşelim. Çünkü işte YouTube'a yüklediğimizde bir miktar bir gün zaman geçiyor. Dolayısıyla hani yaptığımız yorumların ve değerlendirmelerin aslında hangi düzlemde olduğunu da aslında bir miktar aktarmak istedim.
Çok doğru söylüyorsun. Aynen.
Şimdi hafta sonu gelen düzenlemeler silsilesiyle başlayalım istersen.
Hı hı. Hı hı.
Orada bir miktar düzenlemeleri bize makro ve mikro boyutta anlatabilirsen, sonrasında da yavaştan piyasaya yansımalarıyla devam edelim.
Evet. Yani makro ve mikro düzlemde tabii o kadar ayrıntı var ki onları anlaşılır bir şekilde toparlamak da son derece zor.
Evet.
Biz böyle deregülasyon sürecine girdik derken ufak tefek deregülasyonvari adımlar var. Bazı şeyler kaldırılıyor ama bazı şeyler sadece değiştiriliyor. Yani regülasyonların devamını görüyoruz. Ama şöyle özetleyebilirim. Şimdi aslında yılın son çeyreğine doğru girerken zaten işte TL mevduat faizlerinin geldiği seviyelerde düşünüldüğünde zaten çeşitli makro ihtiyati önlemler, regülasyon var bir takım adımlar bekleniyordu. Özellikle TL mevduat faizini yükseltici nitelikte.
Sadeleşme dediğimiz adımlar.
Evet, yani bunu sadeleşme olarak ifade etmek son derece zor aslında. Yine birçok detay var ama bazı uygulamalarda kaldırılıyor.
Doğru.
Şimdi aslında şu yapılmak isteniyor. Biliyorsun KKM sistemi piyasada ve bankacılık sisteminde çok ciddi bir yer tutuyor artık. Yani yanlış hatırlamıyorsam %25'i civarında toplam mevduatın TL mevduatın %45'inin üzerinde bir yerde. Ama bunun geçici bir sistem olduğunu ve aslında buradan yavaş yavaş çıkılmak istendiğinde yeni ekonomi yönetimi ifade ediyor.
Tedricen azaltılacağını.
Evet, bence hafta sonu gördüğümüz adımlar bu anlamda bu geçiş sürecini ima eden ve bu yolda atılan en önemli somut adım. Çünkü şu tip hedefler konuluyor artık bankacılık sisteminin önüne. Deniliyor ki artık daha önce TL mevduatta olan ve sonra KKM'ye dönen tasarruf sahiplerinin belirli bir vadede, bu 2023 sonuna kadar %50'sini tekrar vadeli TL mevduata dönüşünü sağlayın diyor. YP mevduattan KKM'ye dönenler için daha düşük bir oran. Çünkü orada bir dövizde kalma isteği var belli ki tasarruf sahibinde.
Doğru. Kemikleşmiş bir yapı var aslında orada.
Aynen öyle. Dolayısıyla orada %5 gibi bir döndürme hedefi diyebiliriz.
5, evet.
Başka hedefler de koyuyor. Mesela diyor ki bu YP mevduattan KKM'ye geçmiş bir bu büyüklüğe bakıldığında bunu roll da edilsin istiyor Merkez Bankası. Ne demek istiyorum? Döndürülsün istiyor aslında. Oradan tekrar dövize kayışın önünü engellemeye çalışıyor. %95 gibi yüksek bir rollover rasyosu veriyor orada. Zaten geri kalan %5'ini de TL mevduata döndürün diye bir takım yönlendirmeler var. Bu yönlendirmeler nasıl oluyor tabii? Eğer bu hedeflere uyulmazsa menkul kıymet tesis etmek durumunda kalıyor bankalar.
Evet.
Başka şeyler de var tabii. Önceden böyle TL mevduatın toplam mevduatı oranları ile ilgili en son %57'ye indirilmişti. Oransal hedefler vardı. Onlar biraz sadeleştirilmiş ama halen var. Yani aslında TL mevduatın toplam içerisindeki payının işte belirli bir oranda arttırılmasını da istiyor Merkez Bankası. Dolayısıyla aslında çok çok teknik detaya girip olayı çok boğmadan günün sonunda KKM'den bir çıkış, TL mevduat faizlerinde bir yükseliş, TL'nin daha cazip hale gelişi ve bu minvalde de aslında oluşabilecek bir döviz talebinin önüne geçme isteği var. Bu süreçte bir döviz talebi oluşursa da aslında KKM dönüşlerinde, çünkü vadesi geldiğinde artık belirli seçenekleri var tasarruf sahibinde.
Doğru.
Bankalar tabii ki kendi hedeflerine göre onları yönlendirecek ama o tasarruf sahipleri de ne olursa olsun ben bunu alayım da dövize gideyim diyebilirler. Buna ilişkin de aslında bir cephanede biriktiriyor Merkez Bankası. Çünkü yabancı para yükümlülükler üzerindeki ZK'da vadesizde ve bir aya kadar da bir yükseliş yapıyor. Dolayısıyla oradan da benim hesabıma göre yaklaşık 5,3 milyar dolar kadar aslında rezervine para koyuyor.
Rezervler, evet.
Ve biz biliyoruz ki bu eski dönem, yani yeni ekonomi yönetiminden önceki bu hazine merkez protokolü çerçevesinde bir döviz satışı yapılmıyor ama Merkez Bankası şunu da söylüyor, ihtiyaç olunması halinde özellikle KKM dönüşlerinde biz birebir bunu sağlıyoruz diyor doğrudan.
Evet.
Dolayısıyla eğer KKM dönüşlerinde böyle bir ihtiyaç olursa burada da böyle bir cephane var diye düşünüyorum.
Doğru.
Yani bu şekilde özetlemek bence yeterli gibi şu düzlemde. Ama buradan çıkarılan sonuç şu: bir, TL mevduat faizlerinde bir yükseliş göreceğiz. Zaten aynen öyle.
Kademeli olacaktır muhtemelen o da.
Kur tarafındaki baskının nispeten daha sınırlı olması en azından ilk aşamada beklenebilir. Dediğim gibi bu ZK ile alınacak para rezerve dolayısıyla. Ama tabii gözler biraz hisse senedi piyasasında.
Evet, klasik.
Çünkü evet, biz geçen hafta çok konuşuyoruz zaten hep bunu ve hep diyorduk ki hani burada daha nereye kadar gidilebilir? Bunun önündeki en büyük engel nedir? Acaba mevduat faizleri mi? Mevduat faizlerinde önemli bir yükseliş olursa burada o beklenen realizasyon için bir neden oluşur mu? Onu biraz anlatırsam bize çok iyi olur.
Aslında şöyle, yani son işte Haziran'ın son haftasından bugüne kadar geldiğimiz süreçte, hatta bugün demeyelim ama Cuma'ya kadar gelmiş olduğumuz süreçte hep şöyle bir algı oluştu insanlarda açıkçası. Ciddi anlamda bir yabancı girişi var endekse. Dolayısıyla para girişi oluyor. İçeri tarafta da özellikle yerli yatırımcılar tarafında da aydan aya baktığımızda özellikle işte Temmuz'dan Ağustos'a yatırımcı sayısında çok ciddi artışlar var. 5.8 milyona kadar gelmiş durumda. Bir yandan halka arzlar devam ediyor. Oraya teveccüh hala var. Yabancının ilgisi var. Baktığımızda bilançolar anlamında kötü bilançolar gelmiyor. Sektör olarak rotasyon yapılıyor içeride. Derken Cuma günü ciddi anlamda bir düzeltme geldi aslında. Yani gün içerisinde yaklaşık işte 2 milyar, 2,5 milyar TL nette eksiye geçen aracı kurumlar genelde Cuma gününe kadar dönüp aslında o eksilerini kapatıp endeksi ya yatay kapatıyorlardı ya da çok az ekside kapatıyorlardı. Yani aslında biz geçen hafta pazartesiden itibaren bir yorulma emaresi almıştık. Zaten düzeltme hareketi ne zaman olacak? İşte endeks çok hızlı rally etti. 22 Haziran'dan Cuma gününe kadar %40-41 TL bazında, %30-32 de döviz bazında aslında bir rally söz konusuydu.
Geçen hafta Cuma'ya kadar diyorsun.
Evet. Dolayısıyla bunun bir düzeltmesinin zaten olacağı ve olması gerektiğiyle alakalı bir piyasada bir beklenti vardı. Şimdi bu adımlardan sonra an itibariyle tabii gelmiş olduğumuz süreçte şu anda dolar TL'yi hatta canlı olarak söyleyelim 27.16 seviyelerinde görüyoruz. Biz dediğin gibi TL mevduat faizlerinin bir miktar yukarıya doğru bir hareket göreceğiz kademeli olarak da olsa. İşte şu anda %30 bandında olanlar belki %35'e çıkacak, ardından 40-45 gibi bir şeyler görüyor olacağız orada. Dolayısıyla artık hani hep konuşulan borsa alternatifsiz bir yatırım aracıymış hikayesinin yanına bir miktar sanki mevduatı koymak gerekecek. Unutmayalım, bundan işte 3-4 ay önce de zaten mevduat faizlerinin %40-45 bandında olduğunu zaten biliyorduk. Dolayısıyla o tarafa doğru tekrar gidiyor gibiyiz. TL mevduat faizleri tarafında. Şimdi onun tabii sektör olarak etkilerini görüyor olacağız ki en büyük etkiyi bankacılık sektöründe görmemiz aslında muhtemel. Şu anda da an itibariyle de bankacılık sektörünün yaklaşık %4,5 eksi de olduğunu görüyoruz mesela şu an an itibariyle. Burada da az önce detay söyledin ama detaya girmedik. Ticari kredi de tarafındaki faizin ne olacağı, tavan faizin ne olacağı konusu bir miktar önemli.
Evet. Orada da hemen detayı şöyle vereyim. Şimdi hem ticari krediler hem de ihtiyaç kredileri üzerine bir tavan faiz uygulaması vardı.
Evet.
Özellikle ticari kredi bu iki kademeden oluşuyordu. İhtiyaç kredilerine henüz dokunulmadı ama ticari kredilerde bu iki kademeden birincisi kaldırıldı. Yani bir referans faiz yıllık bileşik olarak hesaplanıyor. Belirli katsayılarla tavanlar oluşturuluyordu.
Evet.
İlk kademe kaldırılmıştı. Dolayısıyla zaten ticari kredi faizlerinde de hızlı bir yükseliş görüyorduk.
Yükseliş.
Geçen hafta itibariyle 11 Ağustos haftasında %31-32'lere gelmişti ki 1.8'lik bir katsayı vardı. O 38'e kadar götürebilirdi. Ama o katsayı yok şimdi.
Evet.
Yani halen bir tavan faiz uygulanacağını anlıyoruz. Çünkü bir menkul kıymet tesisi durumu halen olacak %150 kadar.
Fakat nerede belirlenecek tavan faiz onu bilmiyoruz. Ondan bahsediyorsun çünkü o bankacılık sektöründeki performansın nereye evrileceğini de bize söyleyecek.
Doğru. Tabii. Direkt net faiz marjı tarafına bakıyor olacağız. Orada da işte mevduat kredi makasından ne kadar net faiz üretebiliyor bankalar. Şimdi bugün, ertesi gün, hatta bence bu hafta bir miktar aslında piyasaların denge bulma haftası olacak. Dolayısıyla bir taraftan buna bakacağız, mevduat faizine. Bir taraftan işte bankacılık tarafındaki bu tavan faiz uygulamasında net faiz marjları nereye gelebilir konusuna bakacağız. Bir taraftan dövizdeki harekete bakacağız ki dövizdeki hareket bence borsa için çok belirleyici. Şunu söylemekte fayda var. Özellikle geçen haftanın ki yorulma emarelerinin en başlıca sebeplerinden bir tanesi bizim görüşümüz kur tarafındaki aslında stabilizasyon oldu. Yani kur 27-27.05 bandında sürekli gidip geldiği için aslında biz döviz bazında yukarıya doğru hareketlenemediğimizi ve tıkandığımızı gördük. Eğer kurda bir miktar daha işte bu 27-20'li seviyeler, 27-25 seviyeler vesaire gibi bir miktar daha böyle bir yukarıya doğru hareket görüyor olursak TL nominal bazda borsa tekrar yavaştan kendini o tarafa ayarlayacaktır. Unutmayalım ki kurun enflasyon geçişkenliği var senin de bildiğin üzere. Dolayısıyla hep ileri vadede enflasyonu yukarıya atacak bir adım olarak görülebilir. Bu da zaten borsaya otomatik olarak TL nominal bazda olumlu yansıyacaktır. Dolayısıyla bu hafta aslında bir miktar gözlem haftası olacak açıkçası. Gerek mevduat faizleri gerek kur tarafını biraz gözlemliyor olacağız. Ama sektörel olarak rotasyonlara baktığımızda da iyi şirketler, iyi bilanço getiren şirketler sadeleşme, normalleşme adını her ne dersek diyelim. Bir miktar bunu yabancıya doğru anlatma, yılın geri kalanında çok çok negatif bir tablo açıkçası hisse senetleri için yok. Bunu tekrar vurgulamak isterim.
Bizim özellikle hisse senedi yoğun fonumuza baktığımızda da orada sektörel olarak şu anda herhangi bir uyarlama içerisinde değiliz.
Tabii.
Biraz bakmak gerekiyor diyorsun.
Evet, yani işte bizim RHS koduyla an itibariyle TEFAS'ta olan Rota Portföy hisse senedi yoğun fonumuz var. Bu arada yatırımcılarımız TEFAS üzerinden ya da gerekse bizim internet sitemiz üzerinden fonumuzun yılbaşından bugüne getirilerini, kuruluştan bugüne getirilerine de bakabilir. Biz orada dediğim gibi bir miktar aslında piyasayı gözlemleyip mevduat faizinin nerede dengeleneceğini, dövizin nerede dengeleneceğine, özellikle bankacılık tarafında bu net faiz marjında biz nerelerde kendimizi bulacağımız konusunda biraz bakıyor olacağız. Ama öne çıkarttığımız sektörel dağılım içerisinde fonun içerisindeki dağılımları şu an an itibariyle koruyoruz. Şimdi buradan istersen yavaştan şeye geçebiliriz. Sağ olsunlar yatırımcılarımızdan da ciddi sorular geliyor.
Evet. Evet.
Yani
Ve son derece önemsiyoruz çünkü bizim yayınları da şekillendirmemiz açısından iyi oluyor.
evet.
Yoksa biz kendi kendimize konuşuyormuşuz gibi <laughs> oluyoruz.
Kesinlikle. Bu altın tabii. Altın konusu da ciddi anlamda konuşuluyor.
Evet, çok konuşuyoruz, çok soruluyor.
Dolayısıyla istersen bir altın tarafında senin bir yorumunu alalım. Gerek yurt dışı piyasalarla işte reel getirilerle bağlantısı, gerekse gram altın olarak yılın geri kalanında ne öngörebiliriz?
Ben hemen makro tarafı özetleyeyim şöyle. Altın konusunu özellikle seninle çok konuşuyoruz ve aslında ikimiz de altın tarafında son derece pozitif beklentimizi sürdürüyoruz.
Evet.
Bu biraz Haziran ayında bizim bu pozitif beklentimizi biraz hırpalayan ve hasar veren bir süreç oldu tabii ki Fed'le beraber. Çünkü Fed dedi ki ben buralarda kalmayacağım, daha faiz arttırımı olabilir dedi. Keza Temmuz'da da yaptı. Şimdi tabii o faiz arttırım sürecinde bir tane daha gidecek mi gitmeyecek mi konusu var. Bu altın üzerinde baskı yaratan bir konu ve aslında son iki gelen enflasyon verisi de hiç fena değil ABD'de. Önemli bir iyileşme emaresi var. Faizler yükselirken enflasyondaki düşüş reel faiz dolayısıyla altın üzerinde bir baskı oluşturuyor.
Baskı yaratıyor.
O yüzden de bizim o hani ons bazında bakıldığında 2000 üzerine gelebilir beklentimizi de önemli oranda törpüleyen bir şeydi bu. Şimdi tabii yoğun bir gündem var. İşte Jackson Hole olacak bu hafta. Neler söyleneceği önemli. Bu reel faizde biraz daha yükseliş olacak mı olmayacak mı biraz FED'e bağlı. Ama benim görüşüm açıkçası naçizane reel faizlerde gidilecek daha çok nokta olmadığı, altının biraz buralarda aynen öyle.
Belki de tepe noktaya ulaştığımız.
Belki buralarda stabilize olacağı, belki zaman zaman geriye çekilmelerde söz konusu olabilir tabii reel faizde biraz daha oynama olursa. Ama özellikle 2024'ü düşündüğümde faiz indirimlerinin çok hızlı bir şekilde gelebileceğini düşünüyorum. Burada amaç reel faizi korumak.
Doğru.
Çünkü enflasyon düşerken faizi aynı yerde tutarsanız o aralık biraz hırpalayıcı olabilir aktivite tarafında. O yüzden de altını hala bu anlamda olumlu, altına ilişkin olumlu görüşümü koruyorum.
Bir parantez açalım. Önümüzdeki dönem FED'deki faiz indirimi yaklaşık 100-110 baz puan olarak fiyatlanıyor.
Evet, bir senelik süreçte.
Yani dolayısıyla işte 4.25-4.5 bandına kadar aslında bir faiz indirim sürecinin olması şu an öngörülüyor.
Aynen öyle ve bunun altını da destekleyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Sanıyorum sen de aynı düzlemdesin yani altın konusunda. Bizim sadece altına odaklı bir fonumuz da var.
Tabii.
Bu minvalde onu da öne çıkartıyorsun anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, yani şöyle yılın geri kalanında tabii şunu da bir parantez daha açalım. Parantez parantez içinde. <laughs> Altın tabii uluslararası piyasalarda ons bazında fiyatlanan bir ürün, bir varlık. Tabii dönüp biz Türkiye'de bunu gram bazında fiyatlıyoruz. RPG koduyla Rota Portföy Altın Fonu'nun yine Tefas'tan ve internet sitemizden detaylarına bakabilir yatırımcılarımız. Orada tabii gram altın işin içine girince dolar TL'nin de etkisini bir miktar görüyorsunuz. Dolayısıyla bunların hepsinin etkisini, yani işte bu normalleşme kararları, TCMB'nin aldığı kararlar vesaire falan bir potada erittiğinizde karşınıza bir dolar TL gibi bir gerçek çıkacak. Dolayısıyla ons bazında ne kadar bir hareket olacağı konusu ayrı bir konu. Dolar TL'nin buraya ne kadar etkileyeceği konusu ayrı bir konu. Dolayısıyla biz yıl sonuna doğru yavaştan tekrar portföylerde altının ağırlığının bir miktar daha arttırılabileceği bir senaryoya doğru gidebileceğimizi açıkçası düşünmeye devam ediyoruz açıkçası.
Ben de katılıyorum.
Evet, çok soru var.
<laughs>
Fakat zamanı da tabii etkin kullanmak adına bu hafta istersen böyle bir toparlayalım. Zira değişik bir hafta sonu oldu.
Aynen. Aynen. Gelen sorulara göre tekrar bir dahaki hafta bir toparlama yaparız.
Evet, önümüzdeki hafta tekrar konuşacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayınız. Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.